Herkese merhaba. Çin'in uçsuz bucaksız topraklarında tarihimizin unutulmuş birçok parçası yatıyor. Örneğin gelişmiş teknolojinin izlerini taşıyor gibi görünen devasa megalitik yapılar, Çin'de yaşamış olabilecek büyük ve sofistike bir medeniyete işaret ediyor olabilir. Ağırlığı bin tonu aşan devasa taş bloklar oyan, geniş alanlara iki yüzden fazla piramit inşa eden ve binlerce ton taş çıkararak devasa mağara ağları oluşturan eski bir uygarlıktan bahsediyoruz. Ancak sofistike teknoloji, gelişmiş mimari ve derin bilgiyle dolu bu eski toplum muhtemelen büyük bir küresel felaket olayı nedeniyle bir anda yok olmuştu. Bilinen tarihi kayıtlarımızdan çok öncesine dayanan bu esrarengiz insanlar, tarih anlayışımıza tam anlamıyla meydan okuyor. Peki Çin'in kadim topraklarının altında tam olarak ne tür sırlar gömülü? Çin'in Nanjing kentinin eteklerinde bulunan Yangshan Ocağı, antik çağ mühendisliğinin geleneksel anlayışına meydan okuyan bir arkeoloji harikasıdır. Bu gizemli yerin en önemli özelliği, ağırlığının on altı bin ton olduğu tahmin edilen devasa bir megalitik blok olmasıdır. Bu ağırlık onu şimdiye kadar insan eliyle kesildiği bilinen en büyük taş yapar. Karşılaştırma yapmamız gerekirse dünyanın bilinen en büyük megalitik bloğu olan bin iki yüz ton ağırlığındaki Lübnan Baalbek'teki bloktan on üç kat daha ağır bir şeyden bahsettiğimizi belirtmeliyiz. Böyle bir taşın kesilmesi, çıkarılması, taşınmasının lojistiği dikkate alındığında ise bir gizemle karşı karşıya olduğumuz çok barizdir. Şöyle ki ne kadar çok vinç ya da ağır makine kullanırsak kullanalım, mevcut teknolojimizde on altı bin tonluk bir bloğu taşıyamayız. Öyleyse soru şu, bu kadim uygarlık bu kadar devasa taş blokları taşıyabilecek ne tür bir teknolojiye sahipti? Sonuçta Yangshan taş ocağındaki bu devasa bloğun münferit bir durum olmadığı da gayet açıktı. Öyle ki milyonlarca ton kayanın yer değiştirdiği ve taş ocakçılığı uygulamalarına meydan okuyan yüksek düz duvarların geride kaldığı görülebiliyor. Bu taş ocağında faaliyet gösteren insanların gerçekten de çıkarılan devasa blokları taşıyabilecek teknolojiye sahip olduğu anlamına geliyor. Ancak yapıyla ilgili tek gizem bu değil. Bu dev taşı kesmek ve şekillendirmek için kullanılan yöntemler de büyük bir merak konusu. Örneğin bloğun alt kısmında muhtemelen taşınma sırasında kullanılmak üzere yapılmış devasa kare delikler bulunuyor. Bloğun büyüklüğünün yanı sıra bu düz ve hassas olukların varlığı da tarihte eşi benzeri olmayan bir ustalığa işaret ediyor. Erozyon ve hava koşullarına dair izlerse bloğun son derece eski olduğunu gösteriyor. Tahminlere göre bu yapı sekiz bin yıldan eski olabilir. Öte yandan bölgede başka devasa yapılar da mevcut. Dolayısıyla alanın tamamının bir tür kompleks olabileceğini düşünebiliriz. Bu yapılardan birinde kayaya oyulmuş mükemmel kare şeklinde oyuklar görüyoruz ki bu basit bronz aletlerle yapılması imkansız olan bir şey. doksan derecelik açıların hassasiyeti ve malzemenin bloklardan karmaşık bir şekilde çıkarılması modern araştırmacıları son derece şaşırtan şeyler.
Yapıların bir diğer şaşırtıcı özelliği de dev topuzlar olmuştur. Pekala, kendine özgü bir şekilde süslenmiş antik megalitik alanlar aslında dünyanın birçok yerinde mevcuttur. Bu da tarih öncesi inşaatçılar arasında ortak bir teknik benzerlik olduğu anlamına gelebilir. Örneğin Peru'da, özellikle de Cusco gibi bölgelerde benzer tasarımlara sahip birçok megalitik taş bulunmaktadır. Ünlü piramitlere ev sahipliği yapan Mısır'daki Gize Platosu'nda ise az önce bahsettiğimiz topuz benzeri çıkıntılara sahip megalitik bloklar bulunur. Özellikle Menkaure Piramidi buna çok iyi bir örnektir. Ana akım tarihçiler bu topuzların taşların kaldırılması ve konumlandırılması için kullanıldığına ve halatlar için kaldıraç noktası görevi gördüğüne inanıyorlar. Ancak Yangshan'daki blokların muazzam boyutuna bakılırsa bu çıkıntıların arkasında başka bir amacın olduğu düşünülebilir. Peki dünyanın çeşitli yerlerinde binlerce yıldır el değmeden kalan devasa ve tamamlanmamış taş blokları bulmamız nasıl mümkün olabiliyor? Hatırlarsanız Lübnan Baalbek'teki devasa taş bloklardan daha önce bahsetmiştik. Triliton olarak adlandırılan bu üç büyük taş, Jüpiter Tapınağı'nın bir parçasıdır. Her bir taşın ağırlığı ise yaklaşık sekiz yüz tondur. Arkeologlar bu devasa megalitik platformun gerçek yaşını tam olarak bilmiyorlar. Ancak çoğu kişi bunların en az dokuz bin yıllık olduğuna inanıyor. Aslında antik Fenikeliler, Yunanlılar ve Romalılar yapılarını ve tapınaklarını masif temeller üzerine inşa etmişlerdi. Ancak bunların inşaatlarından hiçbiri Baalbek taşlarının gösterdiği mühendislikle karşılaştırılamazdı. Bu devasa bloklar hassas bir şekilde kesilip olağanüstü bir doğrulukla yerleştirilmişti. Dahası bu yapının bitişiğinde hamile kadının taşı olarak bilinen daha da büyük bir taş blok bulunmaktaydı. Bu taş bilinmeyen nedenlerden dolayı terk edilmişti. Ancak mühendisleri ve tarihçileri asıl şaşırtan bu taşların taşınması ve montajında kullanılan yöntemlerdi. İlginçtir ki Çin'deki Yangshan Ocağı, Baalbek'teki devasa taşlarda görülen alet izlerinin aynına sahipti. Benzer şekilde Ürdün'deki Petra Antik Kenti'nde de Yangshan bloklarındakilere çok benzeyen izler bulunuyordu. Tarihi milattan önce yedi bin yılına kadar uzanan Petra, farklı kaya türleri içermesine rağmen Yangshan'dakilerle neredeyse aynı çizgilere sahip tortul kaya oluşumları sergiliyor. Aslında bu izler modern makinelerin bıraktığı izlerle karşılaştırıldığında da çarpıcı benzerlikler ortaya koymuştu. Bu da eski yöntemlerin modern teknolojiye paralel bir gelişmişlik düzeyine sahip olduğuna işaret ediyor olabilirdi. Mısır'a bakacak olduğumuzda ise etkileyici bir şekilde kırk bir metre uzunluğa ve yaklaşık bin yüz yetmiş ton ağırlığa sahip bu devasa granit parçasını içeren Asvan Ocağı başta olmak üzere terk edilmiş birçok taş ocağı görüyoruz. Bu masif granit levhanın yüzeyi, granitin dikili taştan kepçeyle çıkarıldığı görünümü veren pürüzsüz, oyuk alanlara sahiptir.
Bir diğer devasa bloksa Mısır'daki Tura Kireçtaşı Ocağı olarak bilinen Minya Ocağı'nda bulunur. Minya'daki bloğun yerinde olduğu gibi bırakılması taşınma aşamasına geçilmeden hemen önce terk edildiğini gösteriyordu. Ki bu da projeleri aniden sonlandıracak olası bir felaket olayını işaret ediyor olabilir. Öyle ki bu tür olası felaketler gelişmiş medeniyetlerin sonunu getirmiş ve bu devasa taşlar da geride kalmış gibi görünüyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında Çin'in doğusundaki Zhejiang eyaletinde yer alan küçük bir köy olan Shuning'de dikkate değer bir keşif yapıldı. Çiftlik yaşam tarzı ve Ku Nehri'nin inanılmaz görünen kıyılarıyla karakterize edilen bu bölge dağın altında bir sır barındırıyordu. Bu dağ pek görkemli olmasa da çarpıcı biçimde dikdörtgen bir şekle sahip tuhaf göletler barındırıyordu. Bu göletler başından beri suyla doluydular. Öyle ki yerel çiftçiler düzenli olarak bu sulardan yararlandılar ve suyun asla bitmemesi nedeniyle bu oluşumları dipsiz göletler olarak adlandırdılar. Ayrıca bu su birikintilerinin derinlikleri de inanılmazdı. Nesiller boyunca köylüler uzun bambu direkler kullanarak derinliği ölçmeye çalıştılar. Ancak tüm çabalar boşa çıktı. Çünkü hiç kimse dibe ulaşamamıştı. Hatta garip bir şekilde göletlerin sularında irili ufaklı balıklar bile yaşıyordu. bin dokuz yüz doksan iki yazında bir köylü göletlerden birinde balık tutarken on üç kilogramın üzerinde bir balık yakaladı ve böylece göletlerin gizemi daha da derinleşti. Bu av sadece büyüklüğü açısından değil, aynı zamanda yaşadığı derinliklerin gerçek doğası hakkında da gizem oluşturuyordu. Bu olağanüstü olayı yaşayan köylü, yaşadığı yerde genellikle meraklı biri olarak biliniyordu ve sürekli olarak bu dipsiz göletlerin gizemini çözeceğinden bahsediyordu. Amacı doğrultusunda ileri gitmeye de hazırdı. Üç arkadaşını ikna eden adam bir su pompası alarak iddialı bir projeye girişti. dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan ikide göletlerden birini kurutmak gibi zorlu bir göreve başlamıştı. Gece gündüz vardiyalar halinde çalışan köylüler beş gün boyunca aralıksız bir şekilde su pompaladılar ve ulaştıkları sonuç bunun sıradan bir gölet olmadığına dair ilk ipucunu ortaya çıkardı. Bu keşif aslında oldukça önemliydi. Bunun farkında olan köylüler çalışmaları arttırmaya karar verdiler ve kapasitelerini arttırmak için dört su pompası daha aldılar. on yedi gün boyunca aralıksız bir şekilde çalışmaya devam ettiler ve su seviyesinin yavaşça düşmesini izlediler. Karşılaştıkları şey ise inanılmazdı. Suyun son kalıntıları da çekilirken insan yapımı geniş bir mağaranın girişinin önünde bulunduklarını fark ettiler. Uzun zamandır topluluklarının ilgisini çeken bu dipsiz gölet aslında devasa bir antik yeraltı kompleksinin tavan penceresi veya çatı girişiydi. Bu keşif köylülerin çevreleri ve tarihleri hakkında bildikleri her şeye meydan okuyordu. Daha sonra Longyou mağaraları olarak adlandırılan bu alan eski bir mühendislik ve işçilik harikasını temsil ediyordu. Bölgede toplamda yirmi dört mağara vardı. Bunlardan on dördü çökmüştü. Ancak sağlam olanların hepsinin zemini tamamen düzdü. Tam kırk beş derecelik açıya sahip tavanları vardı.
Mağaralar birbirine bağlı olmasa da hepsi aynı hizadaydı ve tabanları eşit seviyedeydi. Hatta yan yana yapılmış, aralarında elli santimetre kadar küçük boşluklar bulunan mağaralar da vardı. Peki böyle bir kesinlik nasıl mümkün olabilirdi? Öyle ki mağaralar çok büyüktü ve yerin derinliklerine kadar uzanan katı kayalardan oyulmuş geniş odalara sahipti. Oymaların hassasiyeti, duvarların düzgünlüğü ve kazının büyüklüğü eski Çin tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir düzeyde karmaşıklık ve organizasyona işaret ediyordu. Mağaraların tasarımı, karmaşık bir hidrolik ve su yönetimi anlayışını gösteren kanallar ve havuzlarla hem karmaşık hem de işlevseldi. Antik kökenlerine rağmen mağaralar zaman testine dayanmış, yapısal olarak sağlam kalmış ve büyük ölçüde enkaz veya tortudan arınmıştı. Bu da gizemi arttırıyordu. Bir diğer gizemse duvarlarda veya tavanlarda duman kalıntısına dair bir kanıtın bulunmamasıydı. Peki mağaralar üzerinde çalışırken ortamı nasıl aydınlatmışlardı? Her biri ortalama bin yirmi bir metrekare alana yayılan ve on katlı bir bina yüksekliğine kadar uzanan bu mağaralar toplamda üç buçuk şehir bloğuna yakın bir alanı kaplıyor. Tahminlere göre gelişmiş bir teknoloji olmasaydı bu yapıların tamamlanması yüzyıllar sürerdi. Böylesine büyük bir girişimse imparatorluğun işin içinde olduğunu gösteriyor. Ancak buradaki önemli nokta bu mağaraların tarihte bilinmemesidir. Çin'in uzun süredir devam eden titiz kayıt tutma geleneğine rağmen eski metinlerde mağaraların inşasına ilişkin tek bir kayıt bile bulunmuyor. Öte yandan bu mağaralar duvarlarındaki izlerle de büyüleyici bir görünüm sergiliyorlar. Bu izler aynı ve tutarlı bir yapıya sahipler. Hepsi mükemmel bir şekilde tek düze ve altmış derecelik bir açıyla yerleştirilmiş. Bu nedenle konu üzerine çalışan birçok kişi mağaraların bir tür ileri teknolojiyle yapıldığına inanıyor. Şaşırtıcı bir şekilde bu izler çağdaş makinelerin bıraktığı izlere de oldukça benziyor. Dolayısıyla modern sondaj ekipmanlarının bıraktığı desenlerle karşılaştırmalar yapılması gerekti. Sonuçlar elde edildiğinde benzerlik oranı aynı denecek kadar fazlaydı. Bu durumda şu soruyu gündeme getirdi. Bu mağaraları inşa edenler bugün sahip olduğumuz teknolojiye benzer bir teknolojiye mi sahiplerdi? Hesaplamalar, Longyou mağaralarının inşaatının milyonlarca metreküp kayanın kaldırılmasını gerektireceğini gösteriyor. Metreküp başına üç ton civarında olan kum taşının ortalama yoğunluğu göz önüne alındığında ise kazılan malzemenin toplam ağırlığı milyonlarca tonu bulabilir. Şaşırtıcı olan şeylerden biri de yapılışlarına dair hiçbir kanıtın olmamasıdır. Öyle ki araştırmacılar mağaraları inşa eden insanlara dair hiçbir kanıt bulamadılar. Bu bölgede köyler, mezarlıklar ya da çalışma alanlarına dair en ufak iz bile yoktu. Bir düşünün, bu mağaralardan bir milyon tonun üzerinde taş çıkarılıyor. Ancak arkeologlar bölgeyi dolaştıklarında çıkarılan taşlara dair tek bir iz bile bulamıyorlar. Bu kadar büyük miktardaki kaya arazi üzerinde önemli bir iz bırakmış ve modern madencilik faaliyetleriyle ilişkili atık yığınlarına benzeyen büyük moloz yığınları oluşturmuş olmalıydı. Ancak mağaraların etrafındaki bölgede bu kadar yoğun kaya yığınlarına dair hiçbir işaret görünmüyor.
Ancak ileri teknolojinin izlerini taşıyan yalnızca bu dört mağara değildir. Hatta Çin'in her yerinde binlerce benzer mağara var. Örneğin yüz altmış kilometre kuzeye gittiğimizde Huoshan mağaraları ile karşılaşıyoruz. Sarı Nehir yakınında bulunan bu mağaralar, her biri Longyou mağaralarının şaşırtıcı özelliklerini yansıtan bir incelik ve hassasiyet sergileyen otuz altı mağaradan oluşuyor. Bu mağaralar geniş iç mekanları, karmaşık geçitleri ve ayrıntılı oymalarıyla birer mimari harikası olarak görülüyorlar. Huoshan mağaraları için yapılan kazı projesinin büyüklüğü ise şaşırtıcı bir seviyede. Pekala, Longyou mağaralarına benzer şekilde bu alanları oluşturmak için çıkarılan kaya miktarı da muazzamdı. Ancak gizemli bir şekilde bu devasa kazıdan çıkarılan enkaz da hiçbir yerde bulunamamıştı. Huashan mağaralarını oluşturmak için çıkarılan toplam kaya hacmine ilişkin tahminler milyonlarca metrekübü buluyor. Bu da iyi organize edilmiş bir iş gücü ve mühendislik ilkeleri konusunda gelişmiş bir anlayışı gösteriyor. Şöyle ki ileri teknoloji olmasaydı bunların oyulması da bitirilmesi de yüzyıllar alırdı. Ancak henüz bu mağaraların yapılış amacına ve onları inşa eden uygarlığa ışık tutacak herhangi bir tarihi kayıt ya da belge bulunamamıştır. Dahası bu mağaraların pek çok kısmı hala keşfedilmemiştir. Tuhaf makine izlerini görebileceğimiz bir diğer yerse Hejin Şehri Kalesi'dir. Alçak bir yamacın üzerinde yer alan bu gizemli kale, derin geçitlerle akıllıca gizlenmiş olup sıradan insanlar için neredeyse görünmez bir yapıdadır. Hatta yerel halk bile bölgenin tarihi hakkında çok şey bilmez. Aslına bakarsanız kalenin önemi ve tasarımı ancak Hu Jun adlı seksen yaşındaki bir yerlinin rehberliği sayesinde gün ışığına çıkarılmıştır. Adamın bölgeye olan aşinalığı bu tarihi mekana giden yolları ortaya çıkarmada kilit rol oynamıştır. Hejin şehri kalesinin içinde bir zamanlar mağara evler bulunuyormuş. Ancak o zamandan beri alandaki her şey aşındı ve geride yalnızca plato ve kapı kaldı. Keşif üzerine tarihçilerin öne sürdüğü ilk teori, herhangi bir savunma aracı olmayan ilkel çiftçiler olarak tanımlanan yerel köylülerin kaleyi haydutlara karşı bir sığınak olarak inşa ettikleri yönündeydi. Ancak bu anlatı kalenin görkemli mimari özelliklerine, özellikle de uzak mesafeden görülebilen dokuz metrelik devasa kapısına ilişkin daha fazla soruyu gündeme getiriyordu. Şöyle ki Hejin Kalesi inşaatının ölçeği ve karmaşıklığı onun yalnızca bir saklanma yeri olduğu fikriyle çelişiyor gibi görünüyor. Ayrıca daha önce ele aldığımız mağaralar gibi Hejin'deki mağara da doğa tarafından oluşturulmamış, kayadan titizlikle oyulmuştu. Ve izlere bakılırsa muhtemelen diğer mağaralarda kullanılan teknolojinin aynı kullanılmıştı. Peki siz bu gizemli yerler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce o dönemlerde yaşamış gelişmiş bir uygarlık olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.